Evet, şu anda doğadayım. Burada bir abi var. Köpekleri gezdiriyor. yirmi otuz tane köpek var. Acaba bana saldırırlar mı diye endişeleniyorum şu anda. Hey kuçu kuçular, bana saldırmayacaksınız değil mi? Saldırmazsınız ya, ben biliyorum. Saldırmazsınız. Vallahi bak, bana saldırırsanız ben de size saldırırım ha kuçu kuçular. Demek ki saldırmayacaklar. Adam da koyun gezdirir gibi köpekleri gezdiriyor. Evet, şu anda amcaya doğru yaklaşıyorum. Köpeklerini gezdiren amca. yirmi tane köpek vardı. Şu aşağıya falan indiler diğerleri. Şu anda bir tanesi burada. Her an erkeklik yapabilir. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Gel gel. Gel oğlum, gel gel gel, korkma, gel gel. Gel küçük küçük küçük. Gel gel kızım, gel gel gel. Gel küçük küçük küçük. Gel. Köpekler ne yazık ki burada insanlardan korkuyorlar. Normalde insanların onlardan korkması lazım ama zavallı hayvanlar bizden korktular. Bakın hepsi hepsi bir köşeye saklanmışlar. Merhaba kuçu kuçu. Normalde bu köpeklerin şu an bana saldırması lazım. Doğal, doğal olarak olması gereken bu. Bak peşimden iki tane daha geliyor. Bir de bir tane de burada var. Üç. Ne haber küçük kuçular? Evet, şu anda küçük kuçular geliyorlar. Gelin küçük kuçular, gelin. Gel. Şu anda küçük kuçular. Orada bir tane köpek diğerine saldırdı. Orada bir tane köpek diğerine saldırdı bu arada. Küçük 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 küçük. Küçük küçük. Gel gel gel. Küçük küçük küçük. Şu ağaçların orada köpekler var. Onları size göstermeye çalışacağım. Evet, şu anda bu köpekler orada birine saldırdılar, bir tane köpeğe. Zaten sesi size kadar gelmiştir diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Burada her an karşınıza böyle köpekler çıkabilir doğada. Korkmayın. Bakın görüyorsunuz. Oldukça uysal hayvanlar. Şöyle de göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi gayet uysal hayvanlar. Bakın bir amca orada köpeklerle birlikte geziyor. Son derece uysal hayvanlar bunlar.
Doğada eğer böyle köpeklerle karşılaşırsanız dostlar, kesinlikle korkmayın. Bak bir tane daha geldi, bak bak bak. Aha bir tane de burada. Gel kuçu kuçu kuçu. Nereye gidiyorsun? Abi o kadar çok köpek var ki burada. En az on beş tane ben saydım. Bak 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 bak. Orada da var bak bir tane, bak bak. Gitti. Nereye gitti o kuçu kuçu? Hey kuçu kuçular. Kuçu kuçular. Gel kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Kuçu kuçu. Nereye gitti la bu kuçu kuçu? Kuçu kuçular kayboldu. Ben de zaten yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Aha buldum buldum. Kuçu kuçular şurada. Bak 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 bak. Şurada şurada. Gel kuçu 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 kuçu. Koştu bak, gördünüz mü? Ağaçların arasına girdi. Dedim ya, normalde bu hayvanların korkmaması lazım. Yani bana saldırmaları lazım. Keşke bana saldırsalardı. Bunu niye istiyorum biliyor musunuz dostlar? O zaman şu demek, hayvan kendi kimliğini kaybetmemiş demek. Şu anda bir tane dişi sülün, dişi sülün, dişi sülün gördünüz mü? Dişi sülün, dişi sülün, dişi sülün gördünüz mü? Gördünüz umarım dişi sülün. Umarım çekebilmişimdir. Çok nadirdir burada <clears throat> doğada sülün görmek. Hele bir de bunun dişisini görmek mucize gibi bir şeydir. Az önce ben köpeklerle ilgili video çekerken şuradan bisikletle geldim. Tam şurada bir tane dişi sülün vardı. Şu anda kayboldu. Bakın orada yine köpekler var. Dişi sülün de tam şuradaydı. O muhtemelen birazdan yine çıkacak. Tam şurada bir tane dişi sülün vardı. Bakın göstereyim. Tam şurada bir tane dişi sülün vardı. Ama hayvan kaçtı tabii. Biz bisikletle gelince ürktü biraz. Evet dostlar. Burası böyle bir yer. Oldukça güzel. Gördüğünüz gibi karşınıza her an bir şeyler çıkarabiliyor. Böyle de güzel bir yer. Sizlerle paylaşmak istedim. Böyle videolar gelecek. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum dostlar. Normalde böyle şeyler istemem ama artık istemem gerekiyor. Çünkü çok emek veriyoruz hani bu tarz videolara. Güzel içerikler yapmaya çalışıyoruz. Takdir tabii ki sizlerindir. Beğenirseniz videoya like atmayı unutmayın diyorum dostlar. Kanala abone olmayı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.